Oğlum yolculuk nereye? Hı?
Hop hop. Viyo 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 vi.
Nereden yolculuk nereye oğlum?
Bir dakika basayım.
Nerede gazın?
Vurdu.
Ama sen ayağın yetişmiyor ki. Araba çok hızlı gidiyor.
Aha. Hadi Bir daha.
Değil mi?
Bir daha.
Ama fazla hız yapma bak, kaza yaparsın.
Kaza yapmadım. Araba durdu.
Ama çok hızlı gidiyorsun.
Ama araba çocuk.
Biraz yavaş gitmen lazım. Oğlum dikkatli ol, önüne bak.
Hemen sen tamam değil.
Tamam yeter bu kadar. Bu kadar yeter. Şimdi direksiyonuna bak. Hadi kalk direksiyonuna bak.
Yaptım.
Evet.
Hadi. Süper süper.
Bu kadar yeter. Hadi son durağa geldik, yeter, kapatalım. Tamam kapatır mısın? Bir kontağı çıkar.
Hayır hayır. Viyo viyo.
Bence yeter oğlum. Hadi ben gidiyorum babacığım. Hadi bu kadar yeter. Şimdi kontağı çevir. Kontağı çıkar üstünden.
Ne?
Arabanın kontağını çıkar.
Çıkartamıyorum, sen çıkar.
Çıkartabilirsin.
Ama sen çıkartacaksın.
Arabanın anahtarını çıkart. Sola doğru çevir. Sola doğru çevir. Oğlum sen çok tehlikelisin. Tam kapat önce. Sola çevir. Tamam ben gidiyorum, yeter. Bitti.
Hayır hayır hayır. Galiba sürmeyi unuttum.